Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün jant kapağı nasıl takılır onu göstereceğim size. Jant kapağının içerisinde bir tel bulunur, çelik tel. Gerdirmesini sağlar. Bu çelik teli takarken bu takılı vaziyette geldi bize. Şurada bir içeriye doğru bir çeltik vardır, giriş. Onu sibop girişine, sibop girişi de şurada. Sibop'un geleceği yere denk getiriyoruz onu. O şekilde teli takıyoruz eğer ayrı gelirse. Sonra sibobu şuraya getiriyorum. Ve hafifçe yerine oturtuyorum. Hepsi bu kadar. Şöyle hafiften kaydırabilirsiniz, sibop denk gelmediyse. Evet. Sonra cırt kelepçelerimiz var. Bunlardan geçiriyoruz ki genelde bunlar düşer. Düşmemesi için cırt kelepçeyle tutturuyoruz. Tam karşılıklı iki tane yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.